Merhaba arkadaşlar, ben Nejdat Delioğlu. Atölyemize epeyden beri ürün almıyoruz. Ürün incelemeleri yapmıyoruz bildiğiniz gibi. Ve sizlerden çok sık gelen sorunun karşılığı olan güzel bir şık çanta satın aldım. Tabii ki çanta çanta değil. Çanta ne işimize yarayacak ki? İçerisi dop dolu bir elektronik atölyesinin, bir hobi atölyesinin giriş seviyesi olan bütün aletler bu şık çanta içerisinde. Biraz sonra kameramızı masamıza alıp inceleyeceğiz. Bildiğiniz üzere on birinci ayın on birinde büyük bir indirim var internet üzerinde. O indirimlerden faydalanarak atölyenize ihtiyacınız olan değişik değişik ucuz ürünleri sizler de satın alabileceksiniz. Banggood'dan sipariş ettim bunu arkadaşlar. Banggood vergilerini ödediği için kesinlikle vergiyle falan uğraşmıyorsunuz. Ürününüz P T T tarafından veya diğer kargo firmaları tarafından kapınıza getirilip size teslim ediliyor. Bu arada atölyemi merak eden arkadaşlar olabilir. Bildiğiniz gibi birkaç gün önce İzmir'de şanssız bir deprem yaşadık ve bizim masamızda burada büyük bir ağırlık oluşturmuştu. Burada çünkü diğer malzemeler de var. Allah korusun o depremin bir iki puan üstü olsaydı muhtemelen bizim masamız aşağıya kadar düşecekti. Onu bilerek masamızı aşağıya sağlam bir yere indirdik. Ağır işleri, büyük işleri o masa üzerinde yapacağız. Diğer sunum işlerini de bu atölyede yapacağız. Aynı zamanda videonun başında da gördünüz zaten intro şeklinde ben bu YouTube'da olduğum sürece bizim eski atölye hiçbir zaman kaybolmayacak. O introda, girişte her zaman yer alacaktır. Canlı yayınlarda green screen kullanarak eski atölyedeymişiz gibi canlı yayınlarımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz diyorum ve kutuya geçiyorum. Kutu değil, çantaya geçiyorum. Neler varmış? Hadi hep birlikte inceleyelim arkadaşlar. Ve masamıza geldik. Çantamızı şöyle açalım ve içerisini hep birlikte inceleyelim ve videomuza son verelim arkadaşlar. Çantamız böyle dolu dolu bir çanta. Dediğim gibi bir elektronik atölyesinde, hobi atölyesinde elektrik, elektronik bütün işlerinizde lazım olacak bütün aletleri bu çantaya sığdırmaya çalışmışlar. Öncelikle şu avometreden başlayalım ve devam edelim. Evet, kutu içerisinden şöyle üç parça çıkıyor. Bir kullanma kılavuzu İngilizce, iki adet olmazsa olmaz probumuz var. Bir de avometremiz var. Avometremizin arkasına baktığımız zaman pil yapısını bilmiyorum. dokuz volt da olabilir. bir buçuk volt pil de olabilir. Şimdi şöyle bir vidayla pil yuvasına ulaşıyoruz. Evet, dokuz voltluk bir pile ihtiyacımız var. Bu iyi. İç kısmına da bakalım. Çalıştırmadan önce dedim arkadaşlar, iyi ki de açtım. Gayet güzel, disiplinli bir iç yapısı var. Hemen içini de gördük. İçini gördük. İçimiz rahatladı. Bu tarz ürünlerin iç yapıları benim çok dikkatimi çekiyor.
Proplar da fena değil. Gayet güzel. Alt seviye bir malzeme değil yani arkadaşlar. Kalite olarak. Pillerimizi taktık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çalışmaya başladı. Şöyle kapatabiliyorsunuz. Cihaz üzerinde iki adet buton var. Birisine basıyoruz. Burada gördüğünüz gibi panelimiz gayet aydınlık bir hale geliyor ama bunu fazla kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Zira pilinizi çabuk tüketecektir. Hold butonu var. Bu da ekranda ölçümünüzü hafızaya alıyor. Başka bir ölçüm yapana kadar bu ölçtüğünüz değer ekranda sabit kalıyor arkadaşlar. Avometrede olması gereken bütün kademeler burada yer alıyor arkadaşlar. Buzzer var burada gördüğünüz gibi. Buzzer kısmını aldığımız zaman da cihazımız bu şekilde sesli uyarı da yapıyor. N P N ve P N P transistörlerimizin testini de yapabileceğimiz bir soket yer alıyor. Avometremizin çalışmasını da bir görelim arkadaşlar. D C voltaj kademesinde pillerimizi ölçtük. Daha sonra direnç kademesini alalım. Direncimizi ölçelim. Gayet güzel, seri bir şekilde çalışıyor. A C voltaj kısmını aldım ve prizdeki yüksek voltajı ölçeceğiz. Bakalım doğru ölçüyor mu? iki yüz kırk sekiz volt, iki yüz elli volt civarında bir voltaj varmış şebekede. A C voltaj kısmını ölçüm yaparken fazla da elektrikte tutmamak lazım problarımızı. Yani şöyle üç beş saniye içerisinde sonuca ulaşıyoruz zaten. Ve işimiz bittikten sonra mutlaka cihazımızı kapatalım. Bu durumda hem cihazımızın ömrü uzayacaktır hem de içerisindeki pilimiz bitmeyecektir arkadaşlar. Avometremizi şöyle bir kenara koyalım. Diğer ürünlere de bakalım. Kalem havyamız var. Havya ucunu temizleyebilmek için süngerimiz var. Bunu ıslattığımız zaman hacim alıyor. Bu süngerimiz aynen bir kek gibi kabarıyor. Uçlarımız çok kaliteli arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, tam beş adet uç var. Bir de üzerindeki ucu saydığımız zaman altı adet uç geliyor. Ben bunun için üç D yazıcıdan bir stand bastım. Bunları şimdi standa yerleştirelim. Uçlarımızı bu kısımlara yerleştireceğiz. En azından çalışırken uçları aramak zorunda kalmayacağız. Buradan alacağız ve kullanacağız. Uç değiştirmek çok basit. Şuradaki vidayı açarak ucumuzu çıkarıyoruz. Yapacağımız lehime göre buradaki uçları takıp kullanabileceğiz arkadaşlar. Şu anda üzerindeki uç dursun. Standart uç bu gündelik kullanacağımız işlerde işimizi görecektir. Havyanın üzerinde gördüğünüz gibi bir de potansiyometre var. Burada derecelerini de ayarlayabiliyorsunuz. iki yüz yirmi volt altmış wattlık bir havya olduğunu görüyoruz. iki yüz derece ile dört yüz elli derece arasında ayarlar yapabiliyoruz. En son kademeye aldığımızda şuradaki işarete denk getiriyoruz. dört yüz elli dereceye gelip ve orada kalıyor arkadaşlar. Kablosuna bakalım. Topraklı bir kablo değil. Normal standart bir kablo. Kalite olarak Güzel. Fena değil arkadaşlar. Şimdi şöyle bir fişe takalım. Çok ufak bir performans testini yapalım. Diğer ürünlere geçelim. Fişe takar takmaz iç kısmında gördüğünüz gibi kırmızı bir led yanıyor. Bu da iyiye işaret arkadaşlar. Yani havyamızın üzerinde elektrik olup olmadığını buradan anlayabiliyoruz. Kıstığımız zaman içerideki led şiddetini kaybediyor. En sona aldığımız zaman da ledimiz daha belirgin hale geliyor. Hemen de ısındı gördüğünüz gibi. otuz beş kırk saniyede ısındı arkadaşlar. Şöyle basit bir test yapalım. Mükemmel arkadaşlar. Gerçekten. Zaman zaman videolarda soruyorsunuz. Nejdat abi lehimleri eritemiyoruz biz. Arkadaşlar iş yaptığınız zaman mutlaka kaliteli bir havya kullanmanız lazım. Set içerisinde gelen bir de lehim pompamız var. Bu da çok önemli. Bu pompa neden önemli? Bu pompayla istediğiniz parçayı buradan sökebiliyorsunuz. Böyle ısıtıp parçayı rahat bir şekilde çıkarabiliyorsunuz tek bir hamleyle. Kalite on numara arkadaşlar. Gerçekten havyayı sevdim. Bütün atölyelerde olması gereken, özellikle şu dört yüz elli derecede şu anda müthiş bir şekilde ısındığını hissediyorum. Bazı P C B kartlarda arkadaşlar, özellikle anakartlarda parça sökmek çok zor oluyor. Pompanın çekim gücü de çok iyi, fena değil. Şöyle bir kenarda dursun. Avometremizi inceledik. Avometrenin performans testini daha sonra videolarda görürsünüz. Onun için fazla detayına girmeyeceğim. Buradaki kademeler standart bir avometrede olan bütün kademeler mevcut arkadaşlar. Fazlası var, eksiği yok. Evet, atölyelerde olmazsa olmaz yan keski. Şöyle kaliteye baktığım zaman yıllarca kullanabileceğimiz bir kaliteye sahip. Bu yan keskileri elektronik işlerde kullanmamız için üretiyorlar. Sert kabloları vesaire kesmeye kalkmayalım. Bunlarla daha çok P C B üzerinde lehim yaptıktan sonra komponentlerin bacaklarını kesmek için, kabloları kesmek için metal parçaları bununla kesmeye kalkmayalım. Bu çok önemli. Uzun yıllar kullanmak istiyorsunuzsa buna özel önem vermeniz lazım arkadaşlar. Şöyle bir de bant geliyor. Sarı bant. Keşke siyah olsaydı. Siyah bant genelde kullanıyorum. Şöyle kalitesine bakalım. O kadar da önemli değil. Sonuçta bant arkadaşlar ama kalitesi fena değil. Hani Türkiye'de satılan kaliteli markalar var. Evet. Güzel. Yapışması falan güzel. İdare eder. Şöyle güzel bir kontrol kalemi var. Gördüğünüz gibi fark ediliyor mu bilmiyorum ama kontrol kalemi de çalışıyor arkadaşlar. Şöyle bir de lehim var burada. Kapağı çıkaralım. Kalitesi fena değil. Zaten az bir lehim arkadaşlar. Demo olarak koymuşlar bunu. Havya ile ilk işlerinizi bununla yapabilirsiniz. Bunu da bir kenara koyalım. Şöyle bir kutuda lehim pastası var. Atölyemiz için birkaç ay idare edecektir. Daha sonra bildiğiniz gibi kutularda pastalar satılıyor. Onlardan alıp işinize devam edebilirsiniz. Bir adet falçata var. Kalitesi fena değil. Orta standart bir kaliteye sahip. Yedek bıçakları alarak bunu da yıllarca kullanabilirsiniz. Elektronik atölyelerinde en çok işimize yarayan cımbız takımı S D marka. Bu markayı ben çok seviyorum, çok beğeniyorum. Çünkü gerçekten kaliteli ürünler üretiyorlar. Bir biraz kalın uç, diğeri en ince uç.
Diğeri de karga burun diye bildiğimiz ince uç bir cımbız. Gerçekten cımbızların hepsi de kaliteli arkadaşlar. Aynı zamanda şöyle iki adet de kablo koymuşlar arkadaşlar. İnce ince. İşimize yarar mı? Bir şeyler yapabiliriz. Çantamızı şöyle bir kenara koyalım. Kablo soyacağımız var. Kablomuzu şurada alanlar var. Büyükten küçüğe doğru. Güzel, pratik, kullanışlı. Dikkatli kullandığınız sürece yıllarca kullanacağınız bir malzeme arkadaşlar. Düzgün bir şekilde kablolarımızın uçlarını açabiliyoruz. Evet, ürünlerimiz bunlar arkadaşlar. Bir atölyede olması gereken başlangıç seti olarak düşünülmüş bir set arkadaşlar. Ve bir inceleme videosunun da sonuna geldik. Bu ürünün linki videonun açıklama kısmında olacaktır. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yani bir atölyede olması gereken temel malzemeleri incelemiş olduk. Bunları alıp atölyenize koyduktan sonra tabii ki bunlarla iş bitmiyor. Siteyi gezdiğiniz zaman verdiğim linkten onlarca atölyenizde kullanmanız gereken elektronik ekipmanları göreceksiniz. Daha sonra ilerleyen dönemlerde ihtiyaç oldukça, bütçeyi hazırladıkça bu şekilde malzemeler tedarik etmeye devam ediyoruz ve bir zaman sonra atölyenizde bu ürünleri koyacak yer bulamaz hale geliyorsunuz arkadaşlar. Ve bir dahaki videolarda buluşana kadar burada izlediğimiz videolarımızı paylaşarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakınız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.